Galatasaray'dan Juan Jesus hamlesi. Galatasaray'da transfer harekatı devam ediyor. Sezon başında yıldız isimleri bir bir İstanbul'a getiren Galatasaray yönetiminin gündeminde şimdi de Napoli'den flash bir isim var. Okan Buruk'un yabancı stoper isteği üzerine çalışmalarını sürdüren Galatasaray, adaylar arasında yer alan Juan Jesus'a ilgisini arttırdı. Napoli'den sezon sonunda ayrılmaya hazırlanan otuz bir yaşındaki futbolcu için yapılan ön görüşmeler olumlu geçti. Okan Buruk'un çok istediği tecrübeli stoper için Napoli ile masaya oturan Cimbom, takımında fazla forma şansı bulamayan Jesus'u ikna ederse otuz bir yaşındaki oyuncuyla iki artı bir yıllık sözleşme imzalanacak. Juan Jesus bu sezon Napoli formasıyla yedi karşılaşmada görev alıp bir de gol attı. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan Jesus, Brezilya milli takımı formasıyla da dört kez boy gösterdi. Galatasaray'dan Mauro Icardi bombası. Galatasaray'da sıcak transfer gelişmeleri yaşanıyor. Bu sezon şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Galatasaray kadrosunu daha da güçlendirmek için harekete geçti. Özel hayatındaki sorunları çözdükten sonra sahaya odaklanan Mauro Icardi mükemmel performansıyla fark yarattı. Derbilerde Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye attığı gollerle taraftarın kalbine giren Arjantinli forvetin kiralık sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve satın alma opsiyonu bulunmuyor. Galatasaray cephesi Icardi ile devam etmeyi çok istiyor ve Paris Saint-Germain'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin pazarlıklarda en önemli kozuysa Icardi'nin kendisi olacak. Yıldız futbolcunun Galatasaray'da çok mutlu olduğu ve Paris Saint-Germain tarafından kolaylık isteyeceği ortaya çıktı. Yakın çevresine Galatasaray'ı kendimi en rahat hissettiğim kulüp olarak tanımlayan Icardi, Sarı Kırmızılı taraftarların kendisine gösterdiği sevgiden çok memnun. Tribünlere hayran olduğunu her fırsatta söyleyen deneyimli futbolcu ayrıca İstanbul'da yaşamaktan çok keyif alıyor ve kariyer planını Galatasaray'a göre yapıyor. Galatasaray'dan forvete Mateta hamlesi. Golcü arayışları doğrultusunda transfer çalışmalarında bulunan Galatasaray özellikle İngiltere Premier Ligi'nde forma giyen isimler üzerinde yoğunlaştı. Sarı Kırmızılı kulübün gündemine gelen son santrafor Crystal Palace'tan. İngiliz ekibinin on bir milyon euroya renklerine bağladığı ancak beklentileri karşılayamadığı için gözden çıkardığı Jean-Philippe Mateta'nın bir süredir Galatasaraylı yetkililerle temas halinde olduğu ortaya çıktı.
bir doksan iki boyundaki Fransız golcünün satın alma opsiyonuyla birlikte kiralanması konusunda İngiliz kulübüyle yapılan toplantılarında olumlu geçtiği öğrenildi. Kadrosunda hava toplarına hakim, güçlü fizikli bir santrafor görmek isteyen Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da Mateta'ya tam not verdiği bildirildi. Kariyerinde toplamda iki yüz dokuz maça çıkan Mateta bu maçlarda seksen iki gol atmayı başardı. Galatasaray'a Ukraynalı gol makinesi. Transferde hareketli günler geçiren Sarı Kırmızılılar Dnipro'nun golcüsü Artem Dovbyk'te ısrarcı. yirmi beş yaşındaki Dovbyk'i kadrosuna katmak isteyen Galatasaraylı yöneticiler, sözleşmesinin son yılına giren Ukraynalı için oyuncunun menajeriyle de irtibata geçti. Yıldız futbolcu daha önce iki bin yirmi üç sonunda kontratının sona ereceği Dnipro'yla yeni sözleşme yapmak istemediğini açıklamıştı. Galatasaray'a gelmeye hazır olan Dovbyk, bir seksen dokuz boyunda ve güncel piyasa değeri de on milyon euro civarında. Geçtiğimiz sezonda on sekiz maçta on dört gol atıp beş de asist yaparak on dokuz gole doğrudan etki eden yirmi beş yaşındaki golcü, bu sezonsa takımına yirmi iki maçta on altı gol dört asistle yirmi gol katkısı verdi. Son iki sezonda oynadığı kırk maçta otuz dokuz golün altına imzasını atan ve iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında kontratı bitecek olan Dovbyk için Galatasaray'ın Dnipro ile görüşerek transferi bitirmek istediği öğrenildi. Ukraynalı forvet için Galatasaray'ın önerdiği rakamsa üç milyon euro. Alex Telles yeniden Galatasaray'a. Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk planları yapan Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun kadro çalışmalarını yürütüyor. Sarı Kırmızılılar bonservisi Manchester United'da bulunan eski oyuncusu Alex Telles'i transfer etmek istiyor. İngiliz basınından Team Talk, Manchester United'dan Alex Telles'le yollarını ayıracağını ve Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızla ilgilendiğini yazdı. Alex Telles iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Grêmio'dan altı milyon euroya Sarı Kırmızılılara transfer olmuştu. Gelecek sezon yabancı sınırının kaldırılmasını bekleyen Aslan, sol bekini de güçlendirerek Devler Ligi sahnesine tüm gücüyle çıkmak istiyor. Öte yandan milli futbolcumuz Merih Demiral'ın formasını giydiği Atalanta'da Nelsson'a talip oldu. Todo Fichajes'in haberine göre lacivert siyahlılar yıldız oyuncu için oldukça ciddi. Haberde başarılı stoper için Galatasaray'ın yirmi milyon euro bonservis belirlediği kaydedildi. Galatasaray'da bomba Firmino gelişmesi.
Bir yandan Mauro Icardi'yi kadrosuna katmanın planlarını yapan Galatasaray'da, diğer yandan en az Icardi kadar önemli bir golcünün transferi için de çalışılıyor. Liverpool'la olan kontratı sezon sonunda bitecek olan Roberto Firmino'nun Galatasaray'ın kapısından döndüğü anlaşıldı. İngiliz basınına yansıyan habere göre Sarı Kırmızılılar Haziran sonunda kontratı bitecek olan Brezilyalı yıldızla her konuda anlaşma sağladı. Ancak Liverpool Teknik Direktörü Jürgen Klopp oyuncusuna sezon sonuna kadar izin vermediği için bu transfer suya düştü. Şayet Alman çalıştırıcının onayı alınabilseydi Firmino kış transfer sezonunda aslan olacaktı. Şimdi Sambacı forvet için Haziran ayı beklenecek. Galatasaray'dan üç buçuk milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Bu sezonun yaz ve kış transfer döneminde nicelik olarak kadrosuna tam on altı futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkarttı. Cimbom'da Nicolo Zaniolo otuz milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Mauro Icardi. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz on beş milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış sekiz milyon euro. Yani yaklaşık üç buçuk milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunu da kalmadı. Hatta takım mükemmel anlaşıyor. Peki siz bu transfer dönemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin.